E, tüm canları önce aşkı muhabbetle e, selamlıyorum. Hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Konumuz e, Alevilik ve Alevilik tarihi. E, Alevi tarihini İslam tarihinin bir parçası olarak görenler hala var ve hala çoğunluktalar. Alevilik deyince benim aklıma ilk gelenler Ayin-i Cem, sizlerin de hepinizin bildiği gibi on iki hizmetli, Kırklar Meclisi, Varlığın Birliği, Devriye, Sema, ikrar verme, nefes, değiş, bağlama, dört kapı kırk makam, Ocak sistemi dedelik kurumu, dem alma, müsahiplik, düşkünlük kurumu ve Bozatlı Hızır. Hepinizin bildiği gibi bu saydıklarımın hiçbirisi İslam'da yok. Bunun yanında İslam'da olanlar da Alevi yolunda yok. Alevi yolunda yok, ne yok? Namaz yok, hac yok, cennet, cehennem inancı yok, Ramazan yok, cami yok, mescit yok. İslam'ın Kabe'si Mekke'de, bizim Kabe'miz insan. İslam inancında yaratan ve yaratılanlar ikiliği var. Bizde yaratan ve yaratılan birliği var. Yani kısaca inandığımız Tanrı aynı değil. Ee, resmi tarih bu o, kadar ayrılığa ve bu kadar e, aykırılığa rağmen, her iki inanç arasındaki bu kadar ayrılığa ve aykırılığa rağmen Aleviliği İslam'ın bir parçası olarak sunmaya devam ediyor ve devamlı e, susmuyor da, devamlı tekrar ediyor. Bu temelsiz, e, asılsız bilgilere e, bir kısım Alevi kurumları, e, Alevi ocakları da iştirak ediyorlar. Bunu artık e, tartışma konusu e, e, yapmak çok fazla istemiyorum. E, bu, bunu bir tarafa bırakarak biz hangi daldan koptuk, hangi kayadan kopup geldik, e, hangi daldan düştük, bunu aramak, bulmak üzerine e, bir sohbete girmek istiyorum. Şimdi Alevi tarih bizim, resmi tarih bizim Alevi tarihimizi e, bize anlatmıyor. İş bizim başımıza düşüyor. Biz e, kendi yaramızı kendimiz saracağız. Kendi sorularımızın cevabını kendimiz bulacağız. E, ya kendi tarihimizi, kendi inancımızın köklerini bulup ortaya çıkaracağız, ya da başka bir inancın bir parçası gibi hiç var olmamış gibi yok olup gideceğiz. Bu e, Alevi tarihi nereden başlar? E, bunun e, cevabı aslında e, bizim e, Aşık Sadıklarımızın e, nefeslerinde e, kısmen ütopik bir dille de olsa da dile getirilmiş. Bir iki örnek vereyim ben.
Harabi Baba diyor ki, Kafur'un hitabı isar olmadan biz bu kainatın iptidasıyız. Yani ol buyruğu verilmeden önce biz bu evrenin başlangıcıyız diyor. Yine Devrani sorma ne hacet bizleri sofu, ta ezel künyede ismimiz vardır. Dünya kurulmadan yüz bin yıl önce şol yeşil kandilde cismimiz vardır. Yani dünyanın kuruluşundan yüz bin yıl önce başka bir gezegende, başka bir yıldızda cisim olarak var olduğumuzu öne sürüyor. Yine Harabi Baba daha Allah ile cihan yokken biz onu var edip ilan edik, ilan, ilan eyledik diye çok e, ütopik bir anlatımla bizim başlangıcımızı e, zaman ve mekan ötesine e, kadar götürüyor. Alevi ozanlarının, aşık sadıklarının içinde e, ütopik olmaktan çıkan ve daha gerçekçi bir anlatımla Alevi tarihini e, bir yerden başlatan Aşık İsmail var. Aşık İsmail şöyle diyor: akan dört ırmağın aslını sorarsan Serçeşme'den gelir suyun durusu. E, serçeşme, Alevilik kendini serçeşme olarak tanımlar. E, akan dört ırmak, İbrahim dinlerin, semavi dinlerin dört kitabı Tevrat, İncil, Zebur ve Kur'an, ondan bahsediyor. Yani bu dört kitabın bizden, Alevilikten geldiğini e, öne sürüyor. Şimdi e, az önce de dediğim gibi Alevi tarihini, resmi tarih e, asılsız, mesnetsiz bir şekilde bin dört yüz yıllık bir geçmişe sığdırmaya çalışıyor. Peki Alevi tarihi nerede, ne zaman başlar? Yani bunu ben geçmişte birçok Alevi mürşidiyle, Alevi e, büyüğüyle, e, piriyle konuştuğumda sordum. Dedim ki Alevilik ne zaman başladı? İlk ne zaman başladı? Bana verdikleri cevap şuydu. Ayini Cem ilk ne zaman nerede yürütülmüşse Alevilik de o zaman o mekanda başlamıştır dediler. Aşağı yukarı söz birliği içinde bütün pirler, mürşitler e, benim ilk gençlik, çocukluk yıllarımda bana bu cevabı verdiler. Peki e, Alevilik ilk ayini cem nerede, ne zaman yürütülmüşse oradan e, başladıysa bir soru daha geliyor akla. İlk ayini cem nerede ve ne zaman yürütüldü? Buna cevap olarak bugünlerde şöyle bir e, cümle kuruluyor. Deniliyor ki ilk ayini cem günümüzden bin dört yüz kadar, yüz yıl kadar önce Hazreti Ali'nin Toprak Damlı evinde Arabistan Yarımadası'nda yürütüldü ve Alevilik orada başladı. Şimdi elimizde Hazreti Ali'nin evinde cem kurulduğuna, bağlama çalınıp nefesler söylendiğine, sema töreninde hiçbir kayıt yok.
Bırakın Hazreti Ali'nin bağlama çalıp semah dönmesini, cem yürütmesinde Hazreti Ali'nin Alevi erkanından haberdar olduğuna dair de en ufak bir bilgi, belge ve bilgi kırıntısı da yok. Elimizde Hazreti Ali'nin bütün e, hitaplarını, e, veciz sözlerini, e, mektuplarını e, toplandığı bir kitap var. Mektul Belaga. Yani elinize geçmiştir, belki görmüşsünüzdür bu kitabı. İçinde ne Ayini Cem e, ne de Aleviliğin herhangi bir e, kırıntısı yok. Aleviliğin ağası bile yok. Şimdi hurafeleri bir kenara bırakıp gerçeklerin peşine düştüğümüz zaman Aleviliğe ait ilk yazılı belgeyi günümüzden e, yaklaşık dört bin yüz elli yıl evvel öncesine de bir e, Sümer e, silindir tabletinde buluyoruz. Bu da silindir tableti deniyor buna. E, bu e, tablet iki tane silindirik e, yuvarlak tablet e, elli santim e, yüksekliğinde aşağı yukarı ve otuz santim çapında. bin sekiz yüz yetmiş yedi yılında Irak'ın Girsu şehrinde e, bir Fransız arkeolog, aslında arkeolog değil, e, konsolos yardımcısı olarak oraya gitmiş. Ancak e, arkeolojiye merak salarak orada yaptığı kazılarda e, bin sekiz yüz yetmiş yedi yılında iki, bu iki e, silindir tableti e, bularak e, arkeoloji dünyasına kazandırmış. Benim çok e, önceden e, iki bin dört yılından beri öne sürdüğüm bir iddia var. Bu Gudea silindir tabletleri Aleviliğin en eski yazılı belgesidir. Niye derseniz, önce e, bu e, silindir tabletlerin e, kimin tarafından ne zaman yazıldığına dair biraz daha bilgi vereyim. Sümer uygarlığının son reformist kralı Lagaş Şehir Devleti'nin prensi Gudea tarafından milattan önce iki bin yüz yirmi beş yılında yazdırılmış. Ve bin sekiz yüz yetmiş yedi'de bulunarak bir yıl sonra da e, Paris'te e, Louvre Müzesi'ne taşınmış. Halen Paris'te Louvre Müzesi'nde e, sergileniyor. Dileyen arkadaşlara sergilenme numaralarını e, sergiledikleri salonunda e, verebilirim. Bu e, silindir tabletlerin e, önemi nedir? E, burada ne anlatılıyor? Bunu biraz da daha dikkatli bir şekilde anlatmaya çalışayım size.
Şimdi Gudea Silindir tabletlerinde e, Sümerli şairlerin yazıya döktüğü Sümerlerin yedi günlük e, bir e, yeni yıl bayramı ya da yeni yıl festivali anlatılıyor. Bu silindir tablet e, Gudea'nın e, bir e, ibadet evinin yapımını anlatarak başlıyor ve sonra e, bir e, yedi günlük bir kutlamayla ve kutlamanın sonunda bir e, ayinle e, sonlandırılıyor. Bunu e, tercüme edip yazıya döktüğümüzde bu silindir tabletin e, bilhassa yedi günlük festival e, bölümünü yazıya döktüğümüzde karşımıza şöyle bir şey çıkıyor. Bu e, silindir tablette anlatılan e, yedi günlük e, bayram bizim yedi gün e, kutladığımız, her yılın Rumi takvimin e, ilk ayında kutladığımız e, e, Hızır haftası ya da Hızır Bayramı'yla her yönüyle, bütün kurumlarıyla, işleyişiyle birebir örtüşüyor. Bu çok e, ciddi bir iddia, ancak e, çok e, iddialı bir söylem. Ancak e, anlatacaklarımı biraz dikkatle dinlerseniz bana hak vereceksiniz. Şimdi birinci benzerlik e, Sümer e, Yeni Yıl Bayramı'yla Alevi Hızır Bayramı arasındaki birinci e, benzer, ilk benzerlik, ikisi de aynı günlerde kutlanıyor. E, Hızır Haftası e, yeni yılla birlikte, yani yeni yıl dediğimiz e, Rumi takvime göre yeni yıl, miladi takvimden on üç gün sonra başlar, ayın on dört, on dört Ocak'ta başlar ve on dört Şubat'ta sona erer ilk ayı. E, Alevi e, Hızır ayı da bu, bugünlerde başlar. E, Sümer e, Gudea Silindir Tableti'nden edindiğimiz bilgilere göre Sümer yedi günlük e, yeni yıl bayramı da aynı günlerde başlıyor. Bir benzerlik daha var. Yeni yılın girişiyle birlikte başlamıyor Sümer e, yeni yıl e, bayramı. Birkaç gün bekletiliyor. Alevi Hızır Bayramı da e, Hızır Haftası da aynı şekilde bekletilir. Çünkü Hızır Haftası'nın bir özelliği var. Son günün Perşembe gününe denk gelmesi ve e, kutsal olan Perşembe gününde Hızır Cemi'nin yürütülmesi gerekir. Bunun için e, gerektiğinde takvimin gelişine göre bir iki gün, e, bazen üç gün e, geç başlatılır. Bunun sebebi e, son günün Perşembe gününe denk gelmesidir. Aynen bizim bugün yaptığımız gibi e, dört bin iki yüz yıl evvel Sümer'de de e, bu bayram yine Perşembe, son günü Perşembe gününe denk gelsin diye yeni yıl ve yeni ayın girişinden birkaç gün sonra başlatılıyor. Bu çok açık ve net şekilde anlatılmış.
E, aslında bir haftadır e, Hızır Haftası. Ancak e, son gün, Perşembe günü yürütülecek e, cemin, e, kurulacak ayini cemin e, ocağın piri mürşidi tarafından yürütülmesi e, esastır. Ancak e, e, taliplerin dağınık yerlerde oturmasından dolayı bu dört haftaya yayılmıştır. E, biz e, e, Sümer e, tabletinde bu dört haftaya yayılmayı pek göremiyoruz. Belki e, aradan geçen dört bin iki yüz yıllık süre içinde bu bu şekilde e, düzenlenmiştir. Şimdi ikinci e, benzerlik e, Sümer e, ayiniyle, yani bu Gudea Silindir tabletlerinde anlatılan Sümer ayiniyle e, Alevi e, e, Hızır e, haftası e, ya da Hızır e, Cemi arasındaki benzerlik, aynen bizim e, bugün e, yürüttüğümüz, uyguladığımız gibi bir düşkünlük kurumu var. Düşkünlük kurumu dediğimiz şey e, ikrarına e, sadık kalmayıp e, kendini kirleten, e, cana kıyan, e, çok evli olan insanların malı malımızdan, davarı davarımızdan ayrı olsun diye cemaatten uzaklaştırırız biz. Adına düşkünlük kurumu denir. Hepiniz bunu çok yakın bilirsiniz. Aynı şekilde e, ayinin başlanmasından önce Gudea silindirinde anlatılan o ki kirli olanlar, temiz olmayanlar, e, cana kıyanlar e, e, ibadet mahallinden e, uzaklaştırılıyor ve düşkün ilan ediliyor. Bu ikinci benzerlik. E, üçüncü benzerlik, Alevi Ayini Cemi'nin bir ön hazırlıkları var. E, Lokmanın hazırlanması, e, demin hazırlanması, çerağın hazırlanması. Bu hazırlıklar da birebir e, çok detaylı bir şekilde anlatılmış e, Gudea Silindir tabletinde. O da birebir örtüşüyor. E, bir başka benzerlik, bizler cemal cemale toplanırız. Yüz yüze toplanırız. Çünkü bizim Kabe'miz insandır. E, bir yöre yönlendirmeyiz. E, biz e, insana döneriz. Yüz yüze cemal cemale toplanırız. Sümer ayini ceminde de Sümer e, Gudea Silindir tabletinde anlatılan ve son gün yürütülen e, ayinde de katılımcılar yüz yüze toplanıyorlar. Bu da çok açık, net bir şekilde anlatılmış. Yine e, Hızır ayının e, önemli özelliği fakirin, yoksulun, e, zayıfların, güçsüzlerin korunmasıdır. Bu ruh içinde e, Hızır e, haftası kutlanır, Hızır bayramı kutlanır. Aynı ruh, aynı ruh e, Sümer ayinde de var.
Şimdi bizim ayin cem başlangıcından önce herkesin birbirine rızalık vermesi gerekir. E, Ayini cemi yöneten pir herkesin rızalığını alır, kendisi de rıza, rızalık alır. Aynı şekilde Sümer ayininin başlangıcında da ayini yöneten ruhban, katılımcıların birbirine karşı hiçbir şikayeti, suçlaması, ithamı olmayacak şekilde rızalıklarını alır. Bu da çok açık, net bir şekilde anlatılmıştır. Tabii e, benzerliğin doruk noktası, her iki ayin arasındaki benzerliğin doruk noktası, her iki ayinde de ayini yönetmek için on iki tane hizmetli atanır. Bizim bugün atadığımız on iki hizmetli gibi Sümerler'de geçmişte cemlerini, ayinlerini yönetmek için on iki hizmetli atamışlardır. Daha da ötesi bizim e, e, cemlerde cemleri e, de düzeni e, kuran, e, yöneten, yönlendiren hizmetliler aslında vekaleten o posta otururlar. Asıl e, vekalet sahibi Aleviliğin diğer ulu, eski ulu pirleri, mürşitleridir. Aynı uygulama, aynı vekalet uygulaması e, Sümerler'de de var. Sümer ayini ceminde de var. Şimdi biz e, kutsal e, bir müzik aleti çalarız. E, bir müziği onunla icra ederiz. Adına bağlama deriz. Sümer ayininde de yine aynı telli tezeneli bir müzik aleti çalınıyor. Adına balak deniyor. Balakla bağlama arasında e, bir ses benzerliği var. Yani bu çok e, bu benzerliklerin üzerine bunu söylediğimiz zaman çok kolaylıkla tahmin edebilirsiniz ki bağlama e, balak, e, Akatlarda buna balakgu deniliyor. E, balakgu ya da balağın e, Türkçe fonetiğine uydurulmuş e, şeklidir. Şimdi Aleviliğin e, aynı ceminde e, semah dönülür. Semah e, kendi ekseni etrafında bir, e, bir daire etrafında e, dönüşlerden oluşur. Yani e, bu e, dansın temel figürü e, kendi ekseni ve e, bir daire etrafında dönmedir. Yine Sümer'de de e, senede bir yapılan bu kutsal e, ayinde e, dönerek e, dans edildiği yine e, bu e, tabletlerin okumasında e, ortaya e, çıkıyor. Şimdi bir başka benzerlik de şu, e, Aleviliğin e, tapınak geleneği yoktur.
Alevilikte cami, havra, e, kilise benzeri tapınaklar yoktur. Alevilikte e, ruhbanların evi, yani biz bunlara ocak diyoruz. Aynı zamanda Aleviliğin e, idari e, mekanlarıdır, e, Aleviliğin e, merkezleridir. Yani ocaklardır bizim merkezlerimiz. E, biz e, ocaklardan, Alevi, ocak, Alevilik, Alevi ocaklarından yürütülür. Yani tapınağı yoktur, camisi yoktur e, Aleviliğin. E, kilisesi, havrası yoktur. Alevilikte, Alevilikte e, bu o, cemin yürütüldüğü mekan e, özel e, dizayn edilmiş mekan değil. Nerede e, cem yürütülürse orada e, orası e, Alevili bir e, ibadet mekanıdır. Onun adı meydandır. Meydan evidir. Yani köyde hangi evde e, e, hatta buna meydan açma denir. E, cem yürütülmüşse orası e, Aleviliğin e, e, ibadet mekanı haline gelir. Sümer Silindir tablesinde e, bahsedilen e, ve inşasının anlatıldığı e, mekanda meydan olarak, yedi adet meydan olarak tanımlanmış ve e, bu yedi adet meydanın e, toplamına da e, Enunnu denilmiş. Enunnu e, e, ev demek, Ninnu elli demek. Yani elliler evi. Elliler evi nedir? Yani elliler de aslında bizim çok e, dilimizden düşürmediğimiz e, üçler, yediler, kırkların toplamıdır. Yani bu benzerlikler bu kadar. Yani e, biz e, Alevi Hızır Haftası'nı, Hızır Bayramı'nı e, yazıp e, bir kağıda dökmek istedik. Ancak e, Gudea Silindir tabletinde anlatılanlar kadar anlatabilirdik. Yani A'dan Z'ye, tepeden tırnağa, en ince detaylarına kadar bugün Alevilikte Hızır Haftası'nda ne yaşanıyor ve yaşatılıyorsa hepsi günümüzden e, dört bin iki yüz yıl kadar önce Sümer'de yaşatılmış ve Sümerlerin ünlü reformist kralı Gudea tarafından, Lagaş kentinin reformist kralı Gudea tarafından kayda geçmiş ve bu büyük bir tesadüf eseri bin sekiz yüz yetmiş yedi yılında bulunmuş. Şu anda Paris'te Louvre Müzesi'nde sergileniyor hala. Şimdi Alevilikle ilgili e, konuşanlar, söyleyenler Aleviliğin yazılı kaynağı yoktur diyorlar. Ama e, işte e, elimizde yani hepsinden, bütün e, inanç kaynaklarının yazılı eserlerinden çok daha eski, yazının ilk bulunduğu yıllardan başlayarak e, yazıya geçmiş bir yazılı kaynak var. Ve bu yazılı kaynak bütünüyle, tamamıyla bize anlatıyor. Yani baştan aşağı ben bu yazılı kaynağı e, E, İngilizce e, tercümesinden e, dikkatle tercüme ettim ve bulduğum her şeyde e, biz vardık. Alevilik vardı. E, tabii bu e, önemli bir e, önemli bir iddia, e, tartışmaya da açık. E, bunun üzerinde isterseniz e, biraz konuşup sonra başka konulara geçelim. Sorular varsa onları e, almak isterim. Ya da ben devam edeyim. Nasıl isterseniz öyle devam edelim.